Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Sevgili arkadaşlar, bu videoda kesme işaretinin kullanımı hangisinde yanlıştır şeklinde yöneltilen bir soruya cevap arıyoruz. Ve bu bilgi çok önemli ifadesine dikkat çekiyoruz. Niçin? Çünkü üniversite sınavında kesme işaretinin kullanımına dair sorular neredeyse her yıl tekrarlanmakta. Sevgili arkadaşlar, kesme işaretinin kullanımına temel olarak baktığımızda altında çizdiğim üzere göreceksiniz aslında. Özel isimlere getirilen tüm çekim eklerini kesme işaretiyle ayırmamız gerekiyor. Çanakkale Boğazı özel bir isim ve Çanakkale Boğazı'nın derken kesme işaretinin kullanımı doğru. Almansınız derken Alman sözcüğü yine özel bir isim ve Almansınız da sınız yani çekim eki geldiğinde kesme işaretinin kullanımı doğru. Türklerden dediğimizde şimdi burada niçin cevabımızın Ceyhan olduğunu açıklayalım. Sevgili gençler, Türk sözcüğü özel bir isim. Yalnız Türk sözcüğünden sonra gelen ilk ekimize baktığınızda ler. Yani ler neydi? Çokluk ekiydi. Dolayısıyla kural der ki özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Dikkat edin, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler. Öyleyse Türk sözcüğü özel bir isim. Türk'ten sonra gelen ler çokluk eki ve sonrasında gelen diğer ekler. Öyleyse kesme işaretiyle neden ayırmadığımızı görmüş olduk. Cevabımızın neden C olduğunu anladık. Avrupa Birliği'ne derken Avrupa Birliği özel bir isim. Burada şu düşünülebilir. Hocam kurum kuruluş adlarına gelen ekler, çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyordu. Ama Avrupa Birliği arkadaşlar istisna bir kullanıma sahip. Avrupa Birliği ifadesinden sonra gelen tüm çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ve Osmanlı Devleti özel bir isim, devlet adı. Osmanlı Devleti'ndeki derken gelen çekim ekleri yine kesme işaretiyle ayrılır. Öyleyse Avrupa Birliği'ne derken kesme işareti kullandığımızı unutmuyoruz. Ve Osmanlı Devleti devlet adlarından sonra gelen çekim eklerini de kesme işaretiyle ayırmaya devam ediyoruz. Evet, kurallardan birini hatırlamış olduk. Özel isimlere gelen arkadaşlar yapım ekleri, sonrasında gelen çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor sevgili gençler. Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.